Herkese merhaba arkadaşlar. Sevgiler, selamlar. Size uzun olmayan günün özetini, bugün bilinmesi gerekenleri transferde olanlar üzerinden ve olması muhtemel olaylar üzerinden de önden bilmeniz gerekenleri hızlıca anlatacağım. Arkasından da sizi çok güzel görüntülerle, çok ilginç bulacağınızı düşündüğüm görüntülerle karşı karşıya yine bırakacağım. Ben Ahmet Konanç, Mevzu Fenerbahçe'ye yeni bir yayına, ilk gösterime hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu like etmeyi sakın unutmayın. Bugün hani normalde pek ceket giymiyorum. Neden ceket giydin derseniz o da şu. Akşam Fenerbahçe yedinci Adam Derneği'nin bir gecesi var. Ee, sanırım üçüncü kuruluş yıl dönümleri. Oraya katılacağım. Ee, orada arkadaşlar davet etti. Biraz Fenerbahçelilerle, yöneticilerle böyle bir ortamda bu derneğe hem destek hem de oradaki işte ortamı koklamak. Ceket o yüzden yani. Mevzu çok uzadı. Hızlıca başlayalım. Arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. Bak, ben dün Oğuz'u çok eleştirdim. Nene'yi, Szymański'yi, bunlarda geri adım atmam. Ama bakıyorum benzer eleştirileri Musaba için, Jhon Duran için yapmamı da bekliyorsunuz, istiyorsunuz. Onları da yerden yere vuranlar var. Hayır. Yani tabiri caizse onlara dokundurtmam. Neden? Şimdi bak, bu adamlar Musaba, Jhon Duran her maç kötü olan adamlar değil. Kaldı ki yüksek konsantrasyon, muhteşem bir maç, muhteşem bir kupanın kazanıldığı maçta oynayanlar, oynayan oyuncular bunlar. Şimdi Oğuz, Nene, Szymański, Fred bunlar bu maçta yoktu ki. Hani sonradan girdiler falan filan ve bir şey etki gösteremediler. Bu adamların böyle yüksek bir maçtan sonra konsantrasyonlarının bozulması vesaire normal. Anlatabiliyor muyum? Mesela Musaba. Sonra da transferlere geçeceğim. Mesela Musaba. Bak sevgili Berk Bekgöz çok güzel bir oraya analiz koymuş. Demiş ki Süper Lig'de hücum oyuncusu olmasına rağmen ileride baskıyla en fazla top kazanan isimdi Musaba demiş. Bu detay önemli. Çünkü Fenerbahçe bu alanda Süper Lig genelinde beşinci sırada. Kendisini burada öne çıkaracak bir oyuncu aldı. Hücum oyuncusu olmasına rağmen önde baskı noktasında. Ligin en iyisiymiş Samsun'da Musaba. E Fenerbahçe'de hoca zaten önde baskıda problemimiz var. Buna dönük oyuncular istiyorum demedi mi? Bu adam Samsun maçını kazandırmadı mı? Ben Jhon Duran gibi Musaba'nın Galatasaray maçındaki performansını da beğendim. Her şey gol asist değildir.
Yani Fenerbahçe doğrudan takımın en zayıf olduğu noktaya nokta atışı yaptı Musaba'yla. Yani Beyoğlu Yeni Çarşı maçındaki performansı nedeniyle Musaba'yı yerden yere vurmam. Ama Oğuz'u vururum. Fred'i bulur vururum. Szymański'yi vururum yerden yere. Onlar her maç böyle zaten. Ama bu çocuklar öyle değil. E kaldı ki mesela Jhon Duran. Bakıyorum Jhon Duran'la olmaz. Tamam, Jhon Duran'dan da daha net bir golcü lazım. Bir golcü daha lazım. Hatta bir kanat lazım. Bunlar ayrı. Ama Jhon Duran çöp. Nereye çöp ya? Ne kadar bir öyle bir böyle bir öyle yapıyoruz. Diğer oyuncular Oğuzlar, Szymański'ler, Fred'ler falan hep öyle zaten. Ondan eleştiriyoruz. E bu çocukların ama çok iyi maçları da var. Jhon Duran'ın dört beş tane böyle araya bıraktığı, kenarlara attığı, sonra koşup atın bana dediği servisi var. Atamıyorlar. Oğuz'a, İsmail'e, Nene'ye Jhon Duran bozuk atıyor sahada. Niye? Bana niye ayağımı atamıyorsunuz? Ben size atıyorum da diyor. Dolayısıyla Musaba ile Jhon Duran'ı bu eleştiri yumağından çıkarmak lazım. Onu söyleyelim. Şimdi gelelim transferlere. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ricamdır. Vedat Muriç. Vedat Muriç'i üç gün önce size söyledim. Listede var dedim. Ama o gün de dedim ki listenin altlarında. Hani inşallah Vedat Muriç'e kalmadan üst sıradaki adamlar olur. Kimler onlar? Birazdan. Dün beIN Sports Vedat Muriç de listede diye haber yaptı. Vedat Muriç'le de temaslar başladı diye haber yaptı. Çok öte yandan temaslar bunlar. Hani durumu nedir falan filan. E gelmek istiyor Vedat Muriç Mallorca'dan. Ama Vedat Muriç şu anda listede çok öncelikli, sıkı sıkı görüşülen bir adam değil. Böyle sıkı sıkı görüşülen bir adam değil. Çünkü oralarda Nunez var. Haftaya tekrar Lookman görüşmesi var. Hatta size şimdi söyleyeyim. Hep ne diyordum? Mateta. Ama Crystal Palace vermez. Oyuncu oradan çıkmaz. İhtimal doğdu. Bak Juventus Crystal Palace'ın Fransız golcüsü ki Sörloth'un da önünde bir adamdır ha. Ya biz Sörloth'a niye çok takıldık? Türkiye'de performansını biliyoruz. Gerçi Mateta'yı da Premier Lig'de izliyoruz ama hani Sörloth'a başka bir aşığız. Gerçi o aşk bende de öldü. Çok o da Atletico gibi, kulübü gibi o da böyle sağ sol çok yaptı. Mateta Sörloth'un önünde bir adam. Juventus Crystal Palace'tan Mateta'yı transfer etmek istiyor. Fransız oyuncu. İngiliz kulübünün oyuncu için otuz beş milyon euro istediği İtalyan medyasında yazıyor. Bir şey söyleyeyim. Eğer otuz beş milyon euro ise Fenerbahçe bir dakika beklemesin, hemen alsın. Bıraksın Lookman'ı falan. Yani ya İtalyan medyası yanlış yazıyor ya da biz gözümüzde bazı rakamları çok büyüttük. otuz beş milyon euro ise hemen git Crystal Palace'tan Mateta'yı al, bu işi bitir.
Ha, oyuncu Juventus'a mı gideyim, Fenerbahçe'ye mi gideyim deme noktasında ne der? Belki buraya gelir abi. Senin verdiğin on milyon, on iki milyon euro maaşlar var şu anda Kante'lere bilmem nelere. Hatta Kante'nin on ikiden de fazla. Mateta bunu alamaz ki Juventus'tan. Mateta'nın Juventus'tan alacağı para üç üç buçuk milyon euro. Bak dört değil, nette, vergisi hariç. Burada on milyon euroyu rahat alır. Eğer Mateta, yani burada bildiğim bir şey yok. Yani Juventus olayından çıkıyorum. Düştüyse piyasaya gidin alın. Düştüyse. Yani Mateta ile ilgili de bu saatten sonra bir değişiklik olursa bir hamle noktasında şaşırmam. Yani bu fırsatlar çıkacak. Lookman. Arkadaşlar Fenerbahçe Lookman'dan vazgeçmedi. Raspadori'yi Atalanta'nın almasıyla birlikte oyuncunun çıkışı daha da bir belirginleşti. Atalanta'dan, Bergamo'dan. Bergamo şehrinin takımı Atalanta. Oyuncu zaten ayrılmak istiyor. Hep söylüyorum, oyuncu Lookman İtalya'ya dönmeden gideceği takıma gitmek istiyor. Fenerbahçe ise Fenerbahçe. Ve Fenerbahçe ile anlaştı. Belli şartları var. Diyor ki bu şartları karşılayan her takımla ben anlaşırım. Fenerbahçe ile de anlaşmış. on beş milyon euroya yakın bonuslarla maaş, üç buçuk yıllık sözleşme. Şimdi Atalanta ile Fenerbahçe Alanya maçı sonrası haftaya bir İtalya seferiyle yeniden görüşecek. Yine taksitli ama otuz beşi yaklaşık kırk milyon euro yapmış. beş milyon euro bonusu baki ama zorunlu satın almalı bir teklif yapacak. Aa, o zaman Galatasaray alır. Nereye alıyor ya? Galatasaray muhabirleri kendileri söylüyorlar ya. yirmi beş milyon euronun üstüne çıkamadı Galatasaray. O da taksitli falan diye, kiralamalı diye. Ya Fenerbahçe verdi otuz beş alamadı ya. Ki kırka çıkacak, belki kırk beşe çıkacak. Fenerbahçe'nin problemi kırk beşi de vermek değil. Fenerbahçe'nin problemi Atalanta'nın kırk beşi peşin istemesi, kırk beş milyon euroyu çat diye böyle masaya koymak. Kim koyabilir abi kırk beş milyon euroyu peşin? Ha, belki tık diye yapar Fenerbahçe, bilemeyiz ama şu anda öyle bir durum yok. Fakat orada da bir onların tekliflerine yakınlaşma olacak. Benim anladığım şu, işin içinde Nunez de var. Fenerbahçe, Guendouzi, Musaba, Kante büyük hamleler yaptı kardeşim. Kante'yi de anlatacağım. Burada forvet için bir pazar var, geniş bir pazar. Nunez, Lookman, Muriç, belki Mateta, belki Maroş, Mısırlı e, Manchester City'deki. O yüzden burayı biraz bekliyor. Ama çok da beklemeyin. Alanya maçı sonrası forvetin de ben netleşeceğini düşünüyorum. Ve yine söylüyorum. Dubai'ye, Arabistan'da oynuyor Kante'de, Nunez'de ama menajerler Dubai'de. Hatta bu oyuncuların aileleri genelde Dubai'de yaşıyormuş. Körfez'in diğer tarafına geçiyorlarmış ailelerinin yanına. Hani daha rahat, daha güzel bir ülke, daha eğlenceli bir ülke diye. Sosyal yaşama falan olarak herhalde. Menajerler de orada, firmaları da orada. Dubai'de Kante için görüşülürken Nunez'in menajeriyle de görüşüldü. Net bilgi. Dubai'de Kante için görüşülürken Nunez'in menajeriyle de görüşüldü. Dün bunlar statta da çok konuşuldu. Biz yöneticilerle çok yakın mevkilerde oturduk. Onlar, çevresindekiler falan filan. Nunez de var.
Nunez de var ama Nunez'le ilgili bana şu söylendi. Bak net olarak ne söylendiğini söyleyeyim mi? Nunez'le görüştük menajeriyle. Şartlarını söylediler. Gelebileceklerini söylediler ama çok ağır. Yani yirmi beş milyon euro maaş alıyor. Bu parayı bırakmaz. Yani şimdi Kante niye bırakıyor? Kante'nin sezon sonu sözleşmesi bitiyor. otuz dört yaşına geldi. Tamam mı? Yeniden Avrupa bu yaştayken yapıp Fransa milli takımına daha hazır gitmek, Dünya Kupası'nda olmak istiyor. Zaten sözleşmesi bitiyor. E, o da orada e, bonusları hariç yirmi beş alıyordu. Burada da zaten on dört on beş alacak. Ve üzerine iki üç yıllık yeni sözleşme yapacak. Nunez daha halen sözleşmesi var. Daha genç, Avrupa'ya yine gelirim diyor. yirmi beş milyon euroyu verirsen gelirim diyor. Yani olma şansı zor. Ama bu ihtimal var mı? Var. Yarın Lookman olmaz, Mateta olmaz. İşte daha gitmediler Mateta ama belki gittin olmadı falan filan. E, baskı da var. E, gidip başlarsın yirmi beş milyon euro maaşı alırsın. Ya, ama bonservisi de olacak tabii. Yani şu Nunez'e gidildi ama zor. Bak, ama zor. Fakat iyi bir santrfor, forvet gelecek. Bu arada Fenerbahçe'de gidecek oyuncularla alakalı da gündemin artık üç beş gün içinde netleşmesini bekliyorum. En-Nesyri, Everton, Nottingham ya da Katar'dan Al-Sadd. Bunlardan birine kiralık gidecek. Zorunlu satın almalı. Fred, Olympiakos, Yunanistan, Atletico Mineiro, Internacional, Palmeiras, Brezilya istiyorlar. Ama maaşı yüksek. O da maaşımı tamamlayın öyle gideyim diyor. Szymański artık takımı netleşti. Fransa'nın Rennes takımına gidiyor. Allah'tan dün bunlar sakatlanmadı ha. Ben olsam oynatmazdım hocanın yerinde. Sezon sonunda Edson Alvarez'in satın alma opsiyonunun kullanılıp kullanılmayacağı belli değil. Zorunlu bir satın alma yok orada. İstersen yirmi beş milyon euro yalnız. Orası için acele edilmiyor. Jadon Oosterwolde, Roma'dan gelen teklif reddedildi. Sezon sonu. Archie Brown şimdi bile göndermeye çalışıyorlar. Yeni sezonda takımda yer almayacak sevgili arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Fred'e de demişler. Babacığım sen yoluna bak, biz yolumuza bakalım. Ee, biz seni zorunlu satın almalı kiralarız. Çünkü bir yıl daha sözleşmem var. Ama maaşını düşür. O da düşürmüyor. Teklif yapanlar iki milyon euroluk falan maaş yapıyor. Bu adam buradan beş alıyor. Üzerine üç vermen lazım. Mecburen vereceksin ama bu senin için versen ne olur kalanı, kalanı için. Seneye de adamın sözleşmesi var seninle. Yani Fred gidecek ama o da zor gidecek. Maaşlar inanılmaz yüksek. Birçok Galatasaray'da olduğu gibi Fenerbahçe'de de. N'Golo Kante ile de ilgili bir şöyle bir toparlayayım. N'Golo Kante işi için yöneticiler demiş ki dün statta yakın çevresine. Biz bu işi bitirdik demişler. Zaten Ertem Torunoğulları geliyor geliyor dedi.
N'Golo Kante kendi Al Sadd'la çıkışını halledecek. O kendi hallediyor. Ona dönük de Fenerbahçe'den biraz fazla para alacak. Oradaki bonservisine işte kendi hallettiği için falan. Oraları çözmüşler. Halledecek. Birkaç gün içinde getirilecek. Yani bugün de gelebilir. Yarın da en geç Cuma günü Kante gelecek. Alanya maçının kadrosunda olacak. Bence ilk on birde olacak. Szymański'yi mi oynatacaksın? Bu Fred'i mi? Bu İsmail'i mi oynatacaksın? Beyoğlu Yeni Çarşı maçında bile ne kadar zorlandılar. Ki Alanya Süper Lig takımı ve deplasman. Bunu da söyleyelim. Bunu da sözlerimize ekleyelim. Ee, işte Darwin Nunez'den, Lookman'dan Muriç'lere mi düştük? Baba Muriç listenin alt sıralarında. Oraya düşürürse zaten hepimiz bir, bir ne oluyor deriz. Şu anda Darwin Nunez var, Lookman var. Bu tür üst düzey oyuncular var. A plus bir golcü geleceğine, A plus bir forvet geleceğine dair de inancımı taşıyorum. Tam böyle süper kupayı almışsın falan. Galatasaray'a karşı psikolojik üstünlüğü yeniden almışsın falan. Maç kazanmadın, kupa aldın, bak dikkat et. Herkes diyor ki bir maçla falan, kupa bu. Ve eze eze tribünde sahada. E buradan Vedat Muriç'e mi düşeceksin tak diye? Forvet'te hedef büyük. Sıra büyük forvette. Şimdi sizi dün akşamdan Saadettin Saran'a ilişkin görüntülerle, Ömer Topbaş'la yaptığı ayaküstü transfer görüşmesi, transfer toplantısına dair görüntülerle, benim V A R ekranının oradaki <laughs> golün penaltının iptal edildiği andaki e, sunumumla, görüntülerle ve detay görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. O bölümü de izleyin. Bakayım oradaki detaylardan çok ilginç olanı yakalayabilecek misiniz? Videoyu da like edin. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yayın devam ediyor. Bakın dün Saadettin Saran Ömer Topbaş'la neler konuşmuş.
Dört numara Alhan Kurtoğlu. on yedi numara Batuhan Ekinci. yirmi üç.
Beyoğlu Yeni Çarşı maçı benim ekip Adem Baba, Tarık Baba, Kasımpaşa. Bu da benim Tedesco. Muşapa, Muşapa, Muşapa. yirmi yedinci dakikada, yirmi yedinci dakikada verilen penaltı. Hakem VAR'a geliyor. John Duran'ın düşmesi. Hakem şu anda VAR'a geliyor. Muhtemelen iptal edecek.
Katarak değilse penaltı yok. Hocam katarak değilse penaltı yok.
Bak iyi bak.
Hakem V A R incelemesine devam ediyor.
Allah için penaltı yok bak. İyi bak.
Aman kötü bir şey söyleme. Kötü bir şey söyleme. Ve penaltıyı iptal edecek.
Evet.
Penaltı iptal etti.
Buradayız, burada, burada.
Sayın spor severler, sizlerin A milli takımımızın eski futbolcuları Gökmen Özdenak ve Ayhan Elmas Taşoğlu'nun.